Hazreti Muaviye demekte bir sakınca var mı?
Denir hocam. Niye denmesin dedim. Hazreti Muaviye denir dedim. Hazreti Muaviye neden denmesin dedim. Bu bir sahabidir dedim.
Hazreti Muaviye'ye lanet caiz midir hocam?
Estağfurullah. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz sahabe
Geçiliyor nereye? Muaviye'den değil mi? Muaviye'ye bindir. Radıyallahu anh. Sen Hazreti Muaviye'ye nasıl bindirirsin? Biz daha ölmedik bu memlekette.
Kim? Muaviye, Kur'an vahyinin ve Hazreti Peygamber'in karşısına dikilen müşrik Mekke ordusunun komutanı Ebu Süfyan'ın oğludur. Babası bu. İki, Muaviye Uhud'da Hazreti Hamza'yı bir Habeşli meluna pusu kurdurarak mızraklatan, öldüren ama bitmedi. Sonra hançerle Hazreti Hamza'nın göğsünün üstüne çıkıp göğsünü yarıp ciğerlerini çıkarıp ağzına alıp çiğneyerek zafer şarkıları söyleyen Hint bin Utbe denen karının oğludur. Bu da bitmedi. Bu Hint bin Utbe Muaviye'nin annesi Hazreti Hamza'nın göğsünü yayıp, yani İslam ordusunun başkomutanı Hazreti Hamza, Peygamberimizin de amcası. Onunla yetinmiyor, Hazreti Hamza'nın kulaklarını kesiyor, burnunu kesiyor, gözlerini çıkarıyor, dudaklarını kesiyor, ipe diziyor, küçük parçalara bölüp iplere diziyor ve hediye olarak, seçkin hediye olarak Mekke'deki müşrik dostlarına gönderiyor.
Değildi diyorsunuz.
Muaviye'nin kardeşi, dayısı, akrabasının büyük bir kısmı Bedir'de Müslümanlar tarafından o Bedir Savaşı'nda öldürüldü.
Nasıl geçinir böyle bir insan?
Ve bunları öldüren de enteresandır, Hazreti Ali'dir. Muaviye'nin kardeşi Bedir'de öldürülmüştür Hazreti Ali tarafından. Muaviye bunun için Kur'an'dan ve Hazreti Muhammed'den intikam almayı hayatının amacı yapmış bir adamdır. Bütün emeli budur. Hazreti Muhammed karşısında kılıcıyla başarılı olamadı bunlar. Babası ve kendi ve etbaı. Fakat Kur'an'ı hayatın dışına iterek, dini Kur'an'dan kopararak Hazreti Muhammed'den intikamını aldı. Şimdi bugün işte Sünni Müslümanlık falan adı altında bütün Sünnileri katmam buna, tenzih ederim. Ben de bir Sünni ailenin çocuğuyum. Ama Sünni jargon o kulvar, maalesef bu kulvardır. Hazreti Muaviye diyor. Şimdi bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi Ali de Hazret, Peygamberin konuşan Kur'an dediği İslam'ın bütün mücadelelerinin başkumandanı Ali, o Hazret onu katleden, evladını katleden Muaviye ve oğlu Yezid de, Yezid'e Hazret diyen namussuz ve imansızlar da var. Yani o kerteye getirdiler ki Hazreti Yezid diyor.